Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Bankacılık ve Finans Bölümü firma değerlemesi dersimizin final ödeviyle ilgili görüşeceğiz. Daha önce bunu e, üniversitemizin uzaktan eğitim sistemine zaten yüklemiştim. Sizler de oradan gördünüz. E, bu çalışma aynı zamanda bir e, boş bir form olarak hazırladım arkadaşlar. Boş bir ödev formatı Word olarak hazırladım ve sisteme de yükledim. Sizler az sonra anlatacağım hususlara bakarak ilgili yerleri doldurarak final ödevinizi yerine getirmiş olacaksınız. E, şablonumuz şöyle başlıyor. Öncelikle İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Bankacılık ve Finans Bölümü olarak başlayan e, bu kısımda hemen alt tarafta firma adınızı yazacaksınız. Örneğin ben Arçelik Anonim Şirketi'nin firma değerini hesaplamıştım. Buradaki köşeli parantezleri kaldırarak e, kendi firmanızın ismini yapabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla firmanızın ismini burada yazarak aslında e, raporun ilk kısmını tamamlamış olacaksınız. Şimdi alt tarafa baktığımız zaman normal şartlar altında ben şöyle bir çalışma yapmıştım. iki bin on dört ile iki bin on sekiz yılları arasındaki mali tabloları incelemiştim. Ama belki bazı arkadaşlarımız iki bin on beş iki bin on dokuz yıllarını da incelemiş olabilir. O zaman o bilgiyi de değiştirmeniz gerekecek. Firma değeri tespit raporu olacak. Daha sonra ödevi hazırlayan arkadaşımız adını, soyadını ve öğrenci numarasını yazarak bu işlemi tamamlayacak. Danışman ve diğer kısımlar sabit kalacak. Daha sonra içindekiler kısmı gelecek arkadaşlar. İçindekiler kısmını e, hedefim gelecek hafta bunu size bir canlı ders ile son ders olarak gelecek hafta bunu anlatabilmek. E, dolayısıyla içindekileri otomatik olarak nasıl oluşturabiliyoruz? Word'ün böyle bir yeteneği var. Bunu sizlere anlatacağım. Tabii bunu yapmak için biraz daha vakte ihtiyacımız var. Çünkü sayfaların dolmuş olması lazım. Sayfalar dolmuş olmalı ki e, otomatik sayfa numarasını verdiğimizde ve içindekileri oluşturduğumuzda ilgili sayfaya hızlıca program liste çıkartabilsin. Evet, sonra birinci kısımda şöyle bir bilgi sizlerden isteyeceğim arkadaşlar. Bir yönetici özeti hazırlamanız gerekiyor. Şöyle düşünün, siz şu anda finanstan sorumlu şirketin genel müdür yardımcısısınız ki biz buna C F O diyoruz. Yani Chief Financial Officer olarak geçiyor İngilizce karşılığıyla. Siz bir C F O'sunuz ve şirketinizin üst yönetimine bir değerleme raporu hazırladınız ve bu değerleme raporunu sunmanız gerekiyor. Tabii ki yöneticiler bütün raporu baştan sona okumazlar değerli arkadaşlar. Sadece en öndeki özet kısmını okumak onlar için bir fikir verecektir. Dolayısıyla bu raporu niçin yazdık, hangi aşamalardan geçtik, hangi verileri kullandık, hangi yöntemleri kullandık ve sonuçta şirketimizin değerini kaç T L olarak bulduk, bu bilgilerin olduğu ve maksimum bir sayfalık bir rapor. Bununla ilgili yine ben Hubis sistemine farklı örnekler de yükledim. Değerli arkadaşlar, yaklaşık dört tane değerleme örneği de yükledim. O değerleme örneklerine de bakarak oralarda yapılmış raporlar gerçek, orijinal, kamuya aydınlatma platformunda yayınlanan raporlardır. Bunlardan da yararlanarak e, isterseniz e, bu kısmı doldurabilirsiniz. Yönetici özeti kısmını.
Evet, ikinci kısım değerlemenin amacı ve konusu. Ee, yine örnek olarak hazırlamış olduğum, yüklemiş olduğum raporlardan bakabilirsiniz. Biz bu değerlemeyi niçin yapıyoruz? Konusu ne? Ee, kim yapıyor? Nasıl yapıyor? Hangi aşamalardan yaptı? Burada kendiniz hakkında kısa bir bilgi vereceksiniz ve sizler artık birer değerleme uzmanısınız. Ee, bu yaklaşımla bu kısmı doldurmanız gerekecek değerli arkadaşlar. Daha sonra e, değerlemeye konu olan şirket hakkında bilgi vermenizi isteyeceğim. Bunu nereden bulabilirsiniz? Kamu aydınlatma platformunda biliyorsunuz şirketlerle ilgili birçok bilgi var. O bilgilerden yararlanabilirsiniz. Bunun dışında analiz etmiş olduğunuz firmanın kendi web sayfasına girdiğinizde, tabii örneğin ben Arçelik Anonim Şirketi'ni analiz etmiştim. Arçelik A Ş'nin sayfasına girersem burada tabii ki şu anda satışta olan ürünlerini gösterecektir. Ancak yukarıdaki menüleri veya en alttaki menüleri biraz karıştırdığımız zaman yatırımcı ilişkileri, hakkımızda gibi kısımların olduğunu göreceksiniz. O bölümlere girdiğiniz zaman işte asıl sizin ihtiyaç duyacağınız bilgiler orada olacak. Gerek K A P sayfasından gerekse yatırımcı ilişkilerinden bu bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Burası çok uzun olmasına gerek yok. En fazla iki veya üç sayfa olması yeterli. Örnek şirketler nasıl yapmış onlara da bakabilirsiniz. Daha sonra bir ekonomik analiz yapmanızı rica edeceğim. Tabii ekonomik analiz derken biz ekonomik analiz aslında önce en dışarıya sonra içeriye bakıyoruz. Yani en dışarıdan kastımız dünya ekonomisi, güncel durumu nedir? Türkiye ekonomisinin güncel durumu nedir? Bu konuda yararlanabileceğiniz çok güzel kaynaklar var. İnternette dünya ekonomisinin güncel durumu derseniz bir sürü kaynak bulursunuz. Örneğin bunlardan bir tanesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın web sayfası. Başka Sermaye Piyasası Kurulu'nda bulabilirsiniz. Borsa İstanbul'da bulabilirsiniz. Türkiye İstatistik Kurumu'nda bulabilirsiniz. Kalkınma Bakanlığı'nın sayfasında bulabilirsiniz. Genel olarak bütün bu bilgilere çok hızlı bir şekilde ulaşmanız mümkün dünya ekonomisi hakkında bilgiye. Aynı şekilde ikinci alt başlığımızda Türkiye ekonomisi hakkında olacak. Yine aynı yerlerden Türkiye ekonomisi ile ilgili en fazla her biri için ikişer sayfa olabilir. Dünya ekonomisi iki sayfa, Türkiye ekonomisi iki veya üç sayfa olması bizim için yeterlidir arkadaşlar. O kısmı dördüncü maddeyi tamamlamış olacaksınız. Sektör analizi kısmına geldiğimiz zaman yine e, bu firmamızın, yani benim firmam yine Arçelik firmasıydı. Arçelik firmasının sektörüyle ilgili bilgileri vermeye çalışacağız. Yani rakipleri kimlerdir, mevcut durumu nedir, ekonomik göstergeleri nelerdir, rakiplerine göre konumu, konumu nedir, kapasite kullanım oranları nelerdir gibi bununla ilgili yine e, incelemiş olduğunuz şirketin faaliyet raporlarından bu bilgiyi çok net bir şekilde bulabilirsiniz. Evet, sonra asıl işimiz olan değerlemeye geleceğiz arkadaşlar. Burada üç tane yöntemden bahsetmiştik biliyorsunuz. Bunlardan birincisi iskonto edilmiş nakit akımları yöntemiydi. İkincisi göreceli değerleme yöntemi ve üçüncüsü net aktif değeri yöntemi.
İskonto edilmiş nakit akımları yöntemini birlikte yaptık. Göreceli değerlemeyi de yaptık ve net aktif değerini de en son geçen haftaki dersimizde tamamlamıştık. Bu bilgileri nasıl yaptık, nasıl hesapladık, bununla ilgili e, teori bize neler söylüyor, analizin nasıl yapılması gerektiğini söylüyor, formülleri nelerdir, bu yöntemler bize hangi imkanlar sağlamaktadır? Bu bilgileri de arkadaşlar e, internetten araştırabilirsiniz, e, kaynak olarak kullanabileceğiniz dokümanlardan bulmanız mümkün. Kısaca burada teorisini yazmanızı rica edeceğim. E, daha sonra değerleme aşamalarına geçeceğiz. Örneğin e, büyüme oranlarımız nelerdi bu firma için? Bunları tek tek anlatmanızı rica edeceğim. Büyüme oranlarını nasıl bulduk? Ortalamalarımızı nasıl dikkate aldık? Ağırlıklı ortalama sermaye maliyetini nasıl hesapladık? Buradaki varsayımlarımız nelerdi? Sonra free cash flow of the firm dedik, firmaya serbest nakit akımları. Bunları nasıl hesapladık? Değerlemede kullanmış olduğumuz varsayımlar, büyüme oranlarımız, bazı yerleri standart varsaydık, bazı yerlerde anomali olduğunu düşündük. Bunları da dikkate alarak burada yapmış olduğunuz aşamaları sırayla anlatmanızı rica edeceğim. Sekizinci kısım değerlemenin sonucu arkadaşlar ve belki de en son kısım. Yine örnek raporlara Hubis üzerinden ulaşabilirsiniz. Onlar çünkü gerçek raporlardır ve e, bağımsız denetimden geçmiş, uzmanlar tarafından hazırlanmış ve kamu aydınlatma platformundan yayınlanmış raporlardır. Oradan e, bu raporları çok rahat Hubis üzerinden incelemeniz mümkün. Değerleme sonucunda bir rapor çıkacak arkadaşlar. Bu raporda ne olacak? İşte üç tane yöntem kullandık. Bu üç tane yöntemden birinci yönteme göre şu değerleri bulduk. İkinciye göre bunu, üçüncüye göre bunu bulduk. Sonra bunların ortalamasını aldık ve firmamızın değeri şu kadar T L'dir şeklinde bir değer yapacaksınız. Bir sayfayı geçmeyecektir değerleme sonuçları. Kullanmış olduğunuz mali tablolar ya da kullanmış olduğunuz örneğin risksiz faiz oranı için almış olduğunuz bilginin web sayfası görüntüsü ya da kullanmış olduğunuz şirketin web sayfası ya da indirmiş olduğunuz bir faaliyet raporu varsa onları da yine ekler kısmında kullanabilirsiniz. Ve son olarak da kaynakçadan yararlanacağız ve kaynakçayla ilgili de kısmı sizlerin yine A P A formatına göre yapmanızı isteyeceğim. Bunu da sizlere ayrıyeten derslerimizde canlı olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.